Merhabalar, iki bin yirmi beş Ağustos Tipdemy ve TUSFers ekibi olarak hazırlamış olduğum sorularla patoloji tekrar dersine hoş geldiniz. Evet, bu derste yüz tane sorumuz var ve bu sorular özenle hazırlandı. Hiçbiri böyle alelade sorular değil, tamamıyla kapsayıcı ve TUS'a yönelik ve olabildiğince çok soru yakalamaya, hedefimize ulaşmaya çalıştığımız bir kamp olacak arkadaşlarım. Sadece sorular değil, seçenekler de yine özenle hazırlandı ve seçenekleri de irdeleyip seçenekler üzerinden neler çıkarabiliriz, e, kesemize neler koyabiliriz ve bu TUS'ta ne kadar çok soru yakalayabilirsek o kadar başarılı oluruz felsefesiyle bir kamp hazırladım. E, güzel olacağını düşünüyorum. E, sadece sorular, seçenekler değil, açıklamalar da yine çok değerli. E, güzel bir kamp olacak. Umarım sizler için de keyifli olur. Başlayalım dilerseniz. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi hipoksik hücre zedelenmesinde irreversible hasarın başladığını gösteren en güvenilir bulgudur? Bakın burada şu cümleye dikkat. Hipoksik hücre zedelenmesi. Hücre hasarının en sık sebebi hipoksidir. Bunu biliyoruz. Bu birinci sebep. Hipoksi, iskemi değil mi? Hücre hasarının en sık sebebi. Hücre hasarının ikinci önemli sebebi serbest oksijen radikali ile ortaya çıkan hasarlar. Bunu da bilelim arkadaşlarım. Ama en sık sebebi hipoksik hücre hasarları. Peki hipoksik hücre hasarında reversible ve irreversible bulgular var ki zaten son TUS buna benzer bir soru soruldu. Şimdi bu seçeneklere baktığımız zaman şimdi önce doğru cevabı hemen işaretleyelim. Bakın bu tarz kampımızın, bu kampımızın özelliği şu. Doğru cevabı hemen işaretleyeceğiz ki kafa karışıklık olmasın. Hemen şunu işaretliyorum arkadaşlarım. En güvenilir, en değerli irreversible bulgu cevap hücre membran hasarıdır. Bir kere doğru cevabımız bu. Membran hasarı arkadaşlarım. Membran hasarı o hücrenin hasarlandığını, öldüğünü gösterir. Bakın sadece hücre membranı değil. Dikkat. Mitokondri, mitokondrinin yine şiddetli hasarı bize hücrenin hasarlandığını gösterir. Çok ama çok değerli. Mitokondri ve hücre membranı hasarı hücrenin bize şiddetli bir şekilde hasarlandığını gösterir. Hücrenin öldüğünü, irreversible olduğunu gösterir. Bir şey daha var burada. Lizozom. Lizozomal membranlar da öyle. Yani lizozomal membran hasarı, hücre membran hasarı ve mitokondri membran hasarı hücrenin irreversible bir şekilde hasarlandığını bize gösterir. Hücre membranı aslında en değerli olanı. Net bir şekilde hücrenin hasarlandığını, irreversible bir şekilde hasarlandığını gösterir. Fakat E R hasarı öyle değil. Yani endoplazmik retikulum, bunu bilelim. Endoplazmik retikulum membran hasarı irreversible bulgu değildir. Bu reversible. Bunu unutmayın.
Onun dışında irreversible olarak ne var? Eğer hücre nekroz olmuşsa apoptoza gitmişse zaten bu hücre ölümü demektir. Ve nekrozun ve apoptozin nükleer bulguları da irreversible'dır. Karyopiknozis, karyoreksis, karyolizis. Bunlar irreversible bulgulardır ve son TUS zaten karyopiknozis'in irreversible olduğunu sordular. Bunları da bilmemiz lazım. Tamam. Peki apoptozin en değerli nükleer bulgusu daha sorulmadı. Bakın bu çıkacak. Apoptozis'in en önemli, en değerli, en karakteristik nükleer bulgusu. Kromatin kondansasyonu arkadaşlarım. Kromatin kondansasyonu ve fragmentasyonu. Bu apoptozis'in en değerli nükleer bulgusudur ve bunu daha sormadılar. Soracaklar. Haberiniz olsun. Bakın bunu da bekliyorum. Peki diğer seçeneklere bakalım. Hücresel şişme. Bir kere bu reversible arkadaşım. Tamam. Bu reversible. Hipoksik hücre hasarında ilk gözlenen morfolojik bulgu hücrenin şişmesidir. Vaküollü dejenerasyona diyorlar, hidropik dejenerasyon da diyorlar ya da hücresel şişme diyorlar. Unutmayın, bu ilk gözlenen morfolojik bulgudur. Defalarca soruldu. Başka e, hücresel şişme nasıl ortaya çıkar? Hücrenin su, hücre içinde su birikmesiyle olur. Su niye birikir? Çünkü sodyum potasyum pompası çalışamaz hipoksik hücrelerde. Sodyum potasyum pompası çalışamayınca sodyum birikir. Sodyum da su çeker ve hücre şişer. Peki bu pompa neden çalışamaz? Çünkü A T P yok. Hücrede oksijen yok. Hipokside oksijen azaldığı için zaten aerobik glikoliz yapılamaz ve bundan dolayı da A T P sentezlenemez ve sodyum potasyum pompası çalışamaz. Sodyum birikir ve hücre şişer. Bunu unutmayın. Peki gelelim şuna. Kromatin kümeleşmesi ve kabalaşması. Bakın bu da reversible'dır. Ama hücrenin ileri derecede hasarlandığını bize gösterir. Ve kromatin kümeleşmesi kabalaşmasının temel sebebi, bakın bu da TUS sorusudur, yine çıkabilir. Tekrar söylüyorum, çıkabilir. Uzun zamandır sorulmadı. pH'ın düşmesi, dikkat, pH'ın düşmesi kromatin kümeleşmesi ve kabalaşmasının temel sebebidir. Yıldızlar koyun, çok değerli arkadaşım. Peki pH neden düşer? Cevap laktik asit birikiminden dolayı. Laktik asit birikimi pH'ın düşmesine sebep olur. Peki laktik asit neden birikir? Çünkü oksijen yok. Biz ne yapıyoruz? Anaerobik glikoliz yapıyoruz. Bundan dolayı laktik asit birikiyor ve laktik asit birikince de pH düşüyor. pH düşünce ne olur söyle? Kromatin kümeleşmesi, kabalaşması. Kromatin kümeleşmesi, kabalaşması durumunda kromatinler nükleusun santralinde kümeleşiyor. Ve bu olay nasıl? Reversible. Bir de burada ne var? Bakın şurada ne var? Şurada, şurada. Şurada ne var? Söyle bana. Kromatin kondansasyonu, fragmentasyonu. Burada kromatinler perifere gidiyor. Ve bu olay irreversible arkadaşım. Tamam.
Ribozomların ayrılması C şıkkı reversible. Mitokondride şişme, küçük amorf dansiteler. Bu cümle reversible. Bunu unutma. Ama şiddetli mitokondri hasarı, mitokondri membran hasarı cümleleri irreversible. Tamam. Ama küçük mitokondri şişme ve küçük dansiteler diyorsa bu olay reversible. Çok ama çok değerli bir soru. Tekrar buradan soru gelebilir. Son TUS neyi sordu? Hangisi irreversible bulgudur dedi. Karyopiknozis. Karyopiknozis, karyorezis, reksis ve karyolizis. Bunlar neden irreversible? Çünkü bunlar nekrozda görülür arkadaşım. Peki apoptozis'in irreversible nükleer bulgusu, en değerli nükleer bulgusu neydi? Söyle, az önce söyledik. Kromatin kondansasyonu ve fragmentasyonu. Bunu da irreversible diyebiliriz arkadaşım. Karyopiknozis apoptozda da görülür, nekrozda da görülür. Peki en değerli irreversible bulgu nedir? Hücre membran hasarı. Başka ne var? Lizozomal membran hasarı. Lizozomal membran hasarı olursa ne olur? Lizozomal enzimler karışır hücre içerisine geçer ve hücreye zarar verir. Şiddetli mitokondri hasarı ve kaba dansiteler yine irreversible. Ama hafif mitokondri hasarı ve küçük amorf dansiteler reversible. Peki hipoksik hücrelerde ilk gözlenen morfolojik bulgu nedir? Hücresel şişmedir. İkinci bulgu da hücresel yağlanmadır. Şunları ezberlemeye gerek yok. Ama irreversible'ları çok iyi bileceksiniz arkadaşlarım. Buradan soru tekrar gelebilir. Şimdi şuna dikkat edelim. Miyelin figür lafına. Evet, miyelin figür genelde membran hasarı sonrası fosfolipidlerin birikmesi sonucu ortaya çıkan Çin harflerine benzer yapılardır. Ve miyelin figürler hücre membran hasarında sıklıkla ortaya çıktığı için irreversible olarak kabul edilir. Fakat endoplazmik retikulum membran hasarında da yine miyelin figür görüleceği için intraselüler miyelin figürler bazen reversible olarak kabul edilirler. Ama sadece miyelin figür lafı genelde irreversible olarak kabul edilir. Çünkü hücre membran fosfolipid hasarını gösterir. Yani ölü nekrotik hücrelerin fosfolipidleri miyelin figür halinde izlenir ve bu olay irreversible bulgudur. Ama intraselüler miyelin figür dediğimiz zaman bu olay reversible'dır. Bakın bu şekilde gözlenirler. İşte son TUS'ta karyopiknoz dışında miyelin figürler de konmuştu. Evet, miyelin figürler de yine seçenekler içerisindeydi. Fakat miyelin figürleri biliyoruz. Miyelin figürler sadece tek başına endoplazmik retikulum hasarı ya da hücre membran hasarını e, tarifleyebilir. Yani intraselüler miyelin figür görürsek bu endoplazmik retikulum membran hasarını gösterir. Ama ekstraselüler miyelin figür dediğimiz zaman bu hücre membran hasarını gösterir arkadaşım. Şimdi bazı bilgileri tekrarlayacağız. Bir kere şunu unutmayacağız. Hipoksik hücre hasarında ilk hasarlanan organel mitokondridir.
İlk şişen organel endoplazmik retikulumdur. İlk gözlenen morfolojik bulgu hücresel şişmedir. İlk etkilenen sistem aerobik solunum sistemidir ve hipoksik hücre hasarında, bakın tekrar söylüyorum, tekrar tekrar söylüyorum çünkü çıkmasını bekliyorum. Kromatin kümeleşmesi ve kabalaşmasının temel sebebi pH'ın düşüklüğüdür. Ve hipoksik hücre hasarında ilk bozulan, ilk hasarlanan pompa sodyum potasyum pompasıdır. Çünkü A T P'ye çok duyarlıdır. üç sodyum dışarı iki potasyum içeri derken sürekli A T P harcar. Fakat ikinci hasarlanan pompa nedir? Kalsiyum A T P az pompasıdır. Ve bu pompa hasarlanınca hücre içinde kalsiyum birikir ve kalsiyum birikince şu enzimler aktive olur. Hücre ölüme daha da bir hazırlanır. Fosfolipaz, proteaz, A T P az, endonükleaz. Dikkat! Hücre içinde kalsiyum arttığında aktiflenen enzimler. Bu enzimler ve bu enzimler ne yapar? Hücre membran hasarı. Ne yapar? Proteinlerin hasarı. Hücre iskeletini oluşturan protein hasarı. E, A T P zaten yok. A T P'yi azaltır. A T P az. Var olan A T P'yi de azaltır. Endonükleaz aktif olursa ne olur? D N A hasarı olur ve hücre ölüme doğru gider. Bu dört enzim bileceğiz. Kalsiyum artışında aktive olan bu dört enzim çok ama çok değerlidir. Ve kalsiyumun dikkat uyardığı bir şey daha var. Kalsiyum mitokondriden sitokrom C çıkışını uyarır. Sitokrom C yazalım. Önemli mi? Çok önemli. Ve sitokrom C dışarı çıktığı zaman dikkat, kaspaz dokuzu aktive eder. Kaspaz dokuz aktive olursa ne gelişir? Apoptozis gelişir. Yıldızlar. Apoptozis. Sevgili arkadaşlarım, çok ama çok önemli bir nokta bu. Apoptozis sürecinde e, hasarlı mitokondriden sitoplazmaya geçen sitokrom C kaspaz dokuzu aktive eder ve olayı başlatır. Bu süreci de unutmamanızı istiyorum. İkinci soruya geçiyoruz. Evet, ilk soru cepte. İkinci soru. Yoğun inflamasyon içeren piyojenik bir enfeksiyonda doku nekrozu izlenmektedir. Evet, dokuda nekroz var. Enfeksiyon var, piyojenik bir enfeksiyon var ve nekrotik alan visköz kıvamda olup lökositlerin lizozomal enzimleriyle sindirilmiştir. <clears throat> En olası <clears throat> nekroz tipi aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlarım, bir kere nekroz tipleri çok değerli sorulur. Hemen cevabı işaretleyelim. Bu olay apse, piyojenik enfeksiyon olduğu için apse ve piyojenik enfeksiyonlarda gözlediğimiz nekroz tipi likefikasyon nekrozudur. Doğru cevap likefikasyon nekrozu olacak. <clears throat> Arkadaşım, nekrozun morfolojisi ile ilgili iki önemli bilgi unutmayacağız. Nekrotik hücreler daha eozinofilik boyanır ve daha camsı, daha homojenez bir görünümde izlenir. Bunu soracaklar.
Neyini soracaklar? Neden? Neden daha eozinofilik boyanırlar? Cevap R N A kaybı ve denatüre globulinleri de artış arkadaşım. İki önemli sebebi. Yani hipoksik hücrelerde, nekrotik hücrelerde diyelim daha doğrusu, eozinofilde artış olmasının iki sebebi. Bir, denatüre globulinlerin artışı. İki, R N A kaybı ki R N A bazofilik boyanır. R N A kaybı olunca otomatik olarak eozinofile kayış olur. Bazofilik boyanma azalır. Denatüre globulinler direkt bunlar eozinofilik boyanır. İşte bunu sorabilirler. Nekrotik hücrelerin daha homojen boyanmasının sebebi nedir diye soracaklar. Cevap glikojen kaybı. Bunu da lütfen unutmayalım. Bakın çıkacak diyorum sana. Peki, peki, peki. Bir şey daha vardı şurada. Unutmayalım. Heh. Nekrotik hücreler ayrıca kalsifiye olurlar. Dikkat, bir hücre ölürse hemen üzerine kalsiyum birikir. Kalsiyum böyle pamuk <laughs> gibi düşünün. Yani öldü, kalsiyum gelir oraya çöker. Biz buna distrofik kalsifikasyon diyoruz. Bakın bunu hep sorarlar. Kalsifikasyon eğer bir organda, bir dokuda aşırı miktarda kalsiyum birikiyorsa biz buna kalsifikasyon diyoruz. Biz buna patolojik kalsifikasyon diyoruz. Ve patolojik kalsifikasyonun iki formu vardır. Bak bunu unutma. Distrofik ve metastatik kalsifikasyon. Metastatik kalsifikasyonda serum kalsiyum seviyesi yüksek olduğu için dokulara kalsiyum çöküyor. Ama distrofik kalsifikasyonda hücrede sorun olduğu için kalsiyum çöküyor. Ve nekrotik hücrelerde kalsiyum birikmesi aynı pankreatitte kalsiyum birikmesi gibi, aynı aterosklerozda kalsiyum birikmesi gibi, aynı Mönckeberg'in kalsifik sklerozunda aort duvarlarında, damarlarda, büyük damarlarda kalsiyum birikmesi gibi bir distrofik kalsifikasyon örneğidir. Unutma bunu. Bak bunu da soruyorlar. Ama nasıl ayıracaksın? Çok basit. Hangi durumda metastatik gelişiyor? Cevap şu: hiperkalsemi. Bu tarz distrofik ve metastatik kalsifikasyonla ilgili bir soru geliyorsa seçeneklere bak. Hiperkalsemi. Hiperkalsemi hangisinde görülüyor, hangisinde görülmüyor? Yani hangi durumda, hangi seçenekte hiperkalsemi var? Bakıyorsun şıkların birine şey koymuş. P T H adenomu. E tamam, bunda hiperkalsemi görülüyor. Cevap bu. Bitti. Tamam. Özellikle nefrokalsinozis yapar. Bu da yine metastatik kalsifikasyon örneğidir. Unutmayın. Meta, nefrokalsinozis, hiperkalsemi yapan durumlar. Hemen aklına metastatik kalsifikasyon gelsin. Bak çok değerli bir nokta. Soru yakalayacağız yine buradan. Bunu biliyoruz artık. Nekro, söyle bana hadi. Nekrotik hücrelerin homojen boyanmasının sebebi. Söyle hadi. Glikojen kaybı. Söyle bana. Nekrotik, bağıra bağıra söyle. Nekrotik hücrelerin eozinofilik boyanmasının sebebi denatüre globulinler ve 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 R N A kaybı, unutmayacağız. Peki. Nekrotik hücrede gözlenen nükleus bulguları. Bir kere önce nükleus küçülür arkadaşım.
Buna karyopiknozis diyoruz. Bu apoptozis de de izlenir. Ve küçülen çekirdek parçalanır, buna karyoreksis diyoruz. Ve parçalanan çekirdek endonükleaz ile soluklaşır, kaybolur, erir gider. Buna karyolizis diyoruz. Bunlar nekrozda görülür. Bunlar nekrotik hücrede gözlenen çekirdek bulgularıdır. O nedenle önemlidir. O nedenle bunlar irreversible'dır. Önemli. Devam edelim. Şimdi nekroz tiplerini detaylı konuşalım. Bir kere Robbins der ki bir nekroz ya koagülasyon nekrozudur ya da değildir. Koagülasyon nekrozunu diğerlerinden ayıran şey ne? İskemi sonrası gelişmesi, en sık gözlenen nekroz tipi olması. Bir şey daha var, bir şey daha var, bir şey daha var. Dikkat! İskemi olunca ne olur? P H düşer. P H düşerse ne olur? Laktik asitoz olur. P, yani daha doğrusu laktik asitoz sonucu P H düşer. <laughs> Buraya ters yazmışım. Her neyse. P H düşünce enzimler çalışamaz. Biliyoruz ki enzimler belli bir P H'da çalışır. Dolayısıyla ne oluyor? Enzim ve protein denatürasyonu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla enzimatik yıkım olmuyor. İşte koagülasyon nekrozunu diğer nekrozlarından ayıran temel nokta budur. Bunu defalarca sordular. Hücre, hücre çatısının korunduğu, hücrelerin sindirilmeksizin bütünlüklerini üç beş gün korudukları nekroz tipi hangisidir? Cevap koagülasyon nekrozu. Neden? Çünkü iskemi sonrası gelişiyor. P H düşüyor ve enzimler çalışmıyor. Yıkım olmuyor arkadaşım. Ama diğerlerinde enzimatik yıkım vardır. İşte bu nedenle bu farkı bileceksin arkadaşım. En sık gözlenen nekroz. Söyle, bağır çağır söyle. Bakın benle birlikte bağırmanı istiyorum. Koagülasyon nekrozu. En sık gözlenen nekroz. İskemi sonrası gelişen nekroz. Söyle. Koagülasyon nekrozu. Hücre çatısının üç beş gün kendisini koruduğu, yıkımın üç beş gün olmadığı nekroz tipi. Koagülasyon nekrozu. Ve hayalet hücreler, birazdan konuşacağız. Hangi nekrozda görülüyor? Koagülasyon nekrozu. Neden hayalet hücreler diyorum? Neden, neden, neden? Çünkü nükleus eriyor, yıkılıyor, gidiyor. Karyopiknozis, karyoreksis, karyolizis ama hücre duruyor üç beş gün. Çünkü enzimatik yıkım yok. Yani sitoplazmada enzimatik yıkım olmuyor. P H düştüğü için. Biz buna nükleosu olmayan hücreler, hayalet hücreler diyoruz. Bu da daha sorulmadı. Hayalet hücreler hangi nekroz tipinde görülür? Cevap koagülasyon nekrozu. Şimdi bakın. Diğer nekroz tiplerine bakalım o zaman. Likefikasyon nekrozu sorumuzun sorumuzdaki nekroz sıvılaşma erime nekrozu. Bu nekrotik alanda ölü lökositlerden dolayı sarı, kremsi renkte sıvı birikiminin, irin birikimiyle karakterize olan nekroz tipidir. Ve apsede ve santral sinir sistemi iskemisi durumlarında görülür. Gangrenöz nekroz alt ekstremitelerde gözlenen koagülasyon nekrozuna gangrenöz nekroz demişler. Aslında bu klinik bir tabir. Genelde diyabetik ayaklarda gözlenen, sıklıkla diyabetik e, hastalarda gözlenen nekroz tipidir. Hatta buna kuru gangren de denir. Zaten diyabetik e, hastalarda ne oluyor? Vasküler hasar oluyor. Vasküler hasardan dolayı iskemi gelişiyor ve ekstremiteler gangrenöz nekroza gidiyor. Fakat diyabetik ayaklarda biz sürekli apse birikimlerinde görüyoruz. Apse olunca hangi nekroz oluyordu? Likefikasyon nekrozu. O zaman bir hastada kuru gangren var. Diyabetik ayak var yani. Diyabetik ayak var. Bu aslında hangi nekroz? Koagülasyon. Ve biz buna ne ad veriyoruz? Kuru gangren. Kuru gangren diyoruz. Şimdi buna buna apse eşlik ederse o zaman koagülasyon nekrozuna ek olarak hangi nekrozdan bahsederiz? Apsede hangi nekroz oldu? Az önce söyledim. Hadi likefikasyon nekrozu. Ve buna da yaş gangren diyorlar. Demek ki neymiş? Yaş gangrende iki tip nekroz bir arada görülür. Koagülasyon artı likefikasyon. Kuru gangrende sadece koagülasyon nekrozu olur. Kazefikasyon nekrozu, peynirleşme nekrozu. Bu peynirimsi bir görünümü olan nekroz. Hücreler peynirimsi gözükür. Ve bu tüberküloz enfeksiyonlarında görülür ve sıklıkla bunlara granülom eşlik eder. Yağ nekrozu yıldızlar çıkacak. Sabunlaşma nekrozu bunun diğer ismi. Memede travma sonrası travmatik yağ nekrozu. Pankreasta pankreatit sonrası enzimatik yağ nekrozu görülür. Neden sabunlaşma demişler? Makroskopik olarak tebeşir veya sabun kırıntıları gibi beyaz papiller yapılar oluşur. Sabunlaşma lafı buradan gelir. Özellikle pankreatitlerde gözükür bu makroskopik olarak çok ama çok değerli. Sonuncusu da fibrinoid nekroz. Bakın şöyle pembe fibrin birikiminden dolayı buna fibrinoid nekroz demişler. Ne zaman görülür? Cevap immün kompleks vaskülitleri. Örnek poliarteritis nodoza'da görülür. Damar duvarında pembe, homojen, amorf bir görünüm vardır. Yıldızlar koyun, bu da çok değerli. Soruldu, bir daha sorulabilir. Üçüncü soruya bakalım. <clears throat> altmış beş yaşında erkek hasta, ilerleyici kilo kaybı ve karın ağrısı. Hemen ileri yaş, e, istemsiz kilo kaybı ve karın ağrısı olunca aklımıza malignite gelir ve hastada zaten bakmışlar pankreas adenokanseri tanısı koymuşlar. Pankreas adenokanseri kilo kaybı, karın ağrısı ve e, kilo kaybı, karın ağrısı ve sarılık üçlüsüyle gelir. Sarılık olmayabilir her zaman. Kemoterapi tedavisi tedavisi sonrası yapılan tümör biyopsisinde bazı tümör hücrelerinde hücre iskeleti korunmuş, çekirdek çevresinde yoğun kromatin kondansasyonu ve fragmentasyonu. Do you remember? Kromatin kondansasyonu ve fragmentasyonu. Söyle, söyle. Apoptozdan bahsediyoruz. Hücre membranı sağlam. Apoptoz hücre membranı sağlamdır. Koagülasyon nekrozunda üç beş gün sağlamdı. Diğer nekroz tiplerinde hemen hücre hasarlanıyor. Ama apoptozda hücre parçalanana kadar, küçük küçük parçalara ayrılana kadar hücre membranı sağlamdır. D N A da sağlamdır. Ve Moleküler incelemede mitokondriyal e, dış membranda geçirgenlikte artış, ayrıca kaspaz dokuz aktivasyonu izleniyor. Bu hücrelerde apoptozun başlamasında rol oynayan en olası anahtar molekül. Dikkat, en olası. Şimdi şunu unutmayacağız. Mitokondride e, özellikle apoptoz sürecinde mitokondride membran geçirgenliği artar ve membran geçirgenliği artınca dikkat, sitokrom C dışarı çıkar. Ve sitokrom C de gider, söyle bana, kaspazı aktive eder. Hangi kaspazı aktive eder? Kaspaz dokuzu aktive eder. Ve sitokrom C bunu tek başına yapmaz. Sitokrom C A P A F bir denen bir molekül var. Bununla birleşir. Bununla birleşir. Bu ikisi birden apoptozomu oluşturur ve apoptozom gider kaspaz dokuz aktivasyonuna apoptozi başlatır. En olası için cevap bu. Bir de S M A C Diablo var. S M A C Diablo'nun özelliği apoptozis inhibitörlerini inhibe ederek apoptozu başlatması. Tamam? Apoptoz inhibitörlerini inhibe ederek. Ve bu da mitokondri kaynaklıdır. Demek ki apoptoz sürecinde mitokondri kaynaklı temel madde sitokrom C'dir. İkinci madde zaten S M A C oradan gelir. S M A C second mitochondria derived activator of caspase. Tamam mı? Second diyor. Second. Tamam. Ama birincisi en olası sitokrom C. Tamam. Güzel bir soru. Apoptozda unutmayacağız. İki yolağımız var. İntrinsik yolak ve ekstrinsik yolak. Temel yolağımız mitokondriyal yolak. Temel yolağımız bu. Sitokrom C'nin çıktığı ve sitokrom C'nin kaspazı aktive ettiği yolak. Her iki yolakta kaspaz aktivasyonu var fakat farklı kaspazlar aktif oluyor. Onu unutmayacağız. Birazdan detaylarını anlatacağım sana. En sık izlenen intrinsik olan mitokondriyal yolak ve mitokondriyal yolakta ne oluyor? Membran geçirgenliği artıyor ve mitokondriden sitoplazma sitokrom C çıkıyor. Sitokrom C A P A F bir ile birleşiyor, apoptozomu oluşturuyor ve kaspaz dokuz aktif olunca hücre membranı gerçekleşiyor. Bu şekilde bakın. Bu ikisini birden unutmayın, sormadılar. Sitokrom C artı A P A F bire apoptozom diyoruz ve kaspaz dokuz bu inisiyatör başlatıcı kaspazdır. Sonra gider temel yıkıcı kaspazı aktif eder. Kaspaz üç. Kaspaz üç hem intrinsik hem de ekstrinsik yolakta son kaspaz tipidir. Yani ortaktır, tamam mı? Unutmayın. Bakın sitokrom C'ler gidiyor. Kaspazı aktive ediyor. Kaspaz dokuz önce, sonra kaspaz üç. Hangisi başlatıcı kaspaz dokuz, hangisi bitirici kaspaz üç. Ve apoptozis ortaya çıkar. Genler var. Burada e, şu genleri unutmayalım. Bakın temel pro-apoptotik genler bunlardır. Bax ve Bak. Unutma. Bax, Bak apoptozizi başlatır. Ama apoptozu inhibe eden antiapoptotik genler kimdir? B C L iki, B C L X large ve M C L bir'dir.
Başlatan Bax Bak'tır. İnhibe eden B C L iki'dir. B C L iki'yi biliyoruz. B C L ikinin over ekspresyonu translokasyon on dört on sekizde hangi lenfomada görülüyordu? Foliküler lenfoma. Zaten B C L'yi aç, B-cell lenfoma gene unutma. Peki bunların üzerinde de bir sensör genler var. Sorulabilir. B I M, B I T, B A T, Puma, Noxa. Bunlar da sensör genlerdir. Apoptoz başlatıcısı diye gider. Ne yapar bunlar? Bax ve Bak'ı aktive ederler. Bax Bak'ta gider sitokrom C'nin dışarı çıkmasını sağlar. Sitokrom C'de kaspaz dokuzu önce sonra kaspaz üçü aktive eder ve böylelikle apoptoz başlar. Smac Diablo neydi? Second. Bu da mitokondri kaynaklı ama apoptoz inhibitörlerini inhibe ederek apoptozu aktive eden maddeydi. Ekstrinsik apoptozis de ölüm reseptörü var. Burada mitokondri yok işin içerisinde. İki hücre genelde T lenfosit ve hücre etkileşimi oluyor. T lenfositteki F A S ligand gidiyor. Hücrenin üzerindeki F A S'a yapışıyor. Bakın şöyle bir e, birleşim oluyor ve bu birleşim sonrası hemen F A S, F A D aktive oluyor. F A D ne? F A S Associated Death Domain. F A D aktive olunca kaspaz sekizi uyarıyor. Bakın burada kaspaz sekiz var. Çıktı mı? Bu da TUS sorusudur. Ekstrinsik apoptoz yolağında inisiyatör kaspaz kimdir? Kaspaz sekiz. İntrinsikteki inisiyatör yolak kimdi? Kaspaz dokuzluydu. Ve burada kaspaz sekiz sonra gidiyor. Kaspaz üçü aktive ediyor ve ölüm gerçekleşiyor. Burada şu iki reseptör etkileşimi olduğu için F A S ligand ile F A S, buna ölüm reseptörü demişler. C D doksan beştir F A S'ın diğer ismi ve F A S bir T N F reseptörü ailesinden bir reseptör olduğu için biri sana günün birinde hangisi ölüm reseptörüdür dediği zaman T N F R'yi ya da F A S'ı ya da C D doksan beşi işaretlemeni istiyorum. Bunu yap arkadaşım. Bunu yap. Sınavda çıkınca da beni hatırla. Apoptozu artıran genler, azaltan genler. Unutma P elli üç, Bax, Bak, B I M, B. Hatırlayın. Bax, Bak temel, temel apoptoz uyarıcı genlerdi. Bunu uyaran kimdi? B I M, B I T, B A T, Puma, Noxa'ydı. Bax, Bak sonra gidiyor sitokrom C uyarıyor. Sitokrom C gidiyor A P A F bir ile birleşiyor ve apoptozu kaspazı uyarıyor. Kaspaz dokuzu önce uyarıyor, sonra kaspaz üç. Ama Smac Diablo neydi? Apoptoz inhibitörlerini inhibe ederek apoptozu artırıyor. P elli üç zaten en başta e, bu sinyali hasarlayan ve apoptozu başlatan gendir. Azaltanlar B C L iki, B C L X slash M C L X'tir. Madam iki, Madam X, bir de Flip var. Philips, Flip'in özelliği özellikle ekstrinsik yolağı, bunu unutma, inhibe eden moleküldür. Bunu sorabilirler. Bunları nasıl ezberleyeceğiz? Şöyle de ezberleyebilirsiniz. Bir öğrencimin mantığıyla. Hocam apoptozu arttıranlarda sesli harf var. Böyle demişti. Hocam apop çok basit, bunu şöyle ezberleyebilirsin. Apoptozu arttıranlarda sesli harf var. Azaltanlarda sesli harf yok. Dedim çok mantıklı ama P elli üçü ne yapacaksın?
Ya da Filip'i ne yapacaksın? Hocam onlar da kendi grubunun istisnası. Her zaman bir istisna <laughs> vardır dedi. Mantıklı. Ee, güzeldi. Bazen böyle akılda tutabiliyor. Çünkü böyle sorular gelebilir. Hangisi apoptozu arttırmaz, azaltır ya da hangisi azaltmaz gibi sorularla karşı karşıya gelebilirsiniz. Burada da problem yaşamayın diye söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Bir de şöyle de yani bu TUS'a çıkacak diye de böyle hani bazen böyle e, çok net konuşuyoruz ama hani bir TUS olmasa da ikinci TUS geliyor. E, yıllardır bu işin içerisindeyiz. Yani on beş yıldır e, sektörün içerisindeyiz. Hani böyle clinical science denen bir şey var. Bizde de TUS science var. Hani nereden ne soru geleceğini artık algılayabiliyoruz. Üç soruyla birçok şeyi tekrar ettik arkadaşım. Şimdi bir ara vereceğiz. Bir sonraki e, videoya geçiş yapacağız arkadaşlarım. Dördüncü soruya bir sonraki videoyla devam edeceğiz.